Aşk ile sevdim seni, aşk ile yazdım gönlüme. Bilmeden değil sevdiğim, bile bile. Aşk ile yazdım ismini, gönlümün en mütevazi, en özel yerine. Ne yapsam, ne etsem nafile, bitmiyor ne sana olan sevdam, ne de şu bitmeyen çile. Bülbülün gülden muradı neyse, benim de senden öyle. Aşk ile yazdım ismini, sana sevdalı bu divane gönlüme. İlmek ilmek işledim sevdanı, lavanta kokulu beyaz güllere. Sensiz yetim kaldı tüm martılar, okyanusta fırtına, Kaf Dağı'nda kar var. Yakamozlar ölürse ay ışığı yas tutar. Lila'yı da çok seversin sen, uzak durma öyle gel ey nazlı yar. Bugün günlerden esaret, içimde sen, dışımda hasret. Ruhuma bir dokun da aşkını seyret. Sabahlarım seni anlatan serçeler, uykularım seni özleyen mavi düşler. Lal olsa da dilim Allah'tan hep seni diler. Aklımı başımdan alan o beyaz ten, nevrimi döndüren ay yüzlü hemşirem. Ezelimde elin dokunurdu hep elime, sonra gözlerin değerdi gözlerime. Reyhan kokardı seviştikçe terimiz. Asuman'ın en yeşil vadilerinde sen ve ben, iki semavi sevgili. 30'lu yaşlara takılmıştı zaman. Yok olmak yoktu, ölmek yoktu. Daha da güzel olan ayrılık yoktu, ayrılmak yoktu. Nedamet yoktu, zaman yoktu.
Seni sevmek ne hesapta vardı, ne akılda, ne şiirde vardı, ne şarkıda. Gönül bu neylersin? Hele tutulmaya görsün bir Leyla'ya. Ne cennette bakıyor, ne sahraya. Varsa yoksa bir kızıl goncaya, bir de devran deviren bir sevdaya.